Evet, 135'i bitirip 136'ya geldik arkadaşlar. Burada kargo şirketleriyle uğraşacağız sanırım. Abone oldunuz, yorum yazdınız. Biliyorum birçoğunuz abonesiniz zaten, gelenlerin büyük bir kısmı. Şimdi hangi takımda olduğunuzu yazarsanız bu videoda onu da sevinirim. 136. sayfada bakalım kaç tane yorum ve kaç tane like gelecek. 136 tane like gelir mi merak ediyorum burada. Şimdi aşağıda 3 farklı kargo şirketine ait fiyat listesi gösterilmiş diyor. Kargo şirketlerine ait fiyat listeleri şu. Adresten alım ücreti var. Şaşırmayalım arkadaşlar. Çok şaşırtıcı bir problem bu. Lütfen dikkat edelim. Adreste alım 150 TL ve kilo başına 12 TL. Şunlar Ayşe Hanım 40 kilo, Bekir Bey 100 kilo, Ceren Hanım 150 kilogram sahip koli yolluyor. O halde 150'yi şunlarla çarpacağız, toplayacağız arkadaşlar daha sonra. Önce 150 ile işte 12'yi çarpacağız. Daha sonra da 150 ekleyeceğiz. Aşağıda bu var. Oldukça karışık bir problem. Dikkat edelim. Şu şekilde çözümü sevgili arkadaşlar. Ceren Hanım hangi kargo şirketi ile gönderirse daha fazla ücret öder diyor. Şimdi Ceren Hanım'ın kaç kilosu vardı arkadaşlar? 150 kilo var. Evet, o halde 150 çarpı 12, çünkü 12, evet 150 TL 12 ile çarpmamız gerekiyor. 150 çarpı 12 1800 eder. 150 artı da evde alım ücreti var. Adreste alım ücreti 1950 eder. A kargosu. B kargosu da 40 TL evde alım ücreti var. Kilo başı 13 TL idi. 150 çarpı 13 1950 artı 40 TL 1990 yaptı. C kargosu evde alım ücreti yoktu arkadaşlar. Sıfırdı. Şurada evet gördüğünüz gibi sıfır. 14 kilo başına 14 TL idi. 150 çarpı 14 2100, gördüğünüz gibi en pahalısı evde alım ücreti olmamasına rağmen 2100 TL, yani doğru cevap en fazla ücret nedir burada? C kargosu. Doğru cevap C kargosu olacak sevgili gençler. Ceren Hanım'ın ödeyeceği para. Şimdi Bekir Bey'in en az ücret ödemesi için hangi kargo şirketini tercih etmelidir? Evet, Bekir Bey'in neydi? 100 kilogramı vardı değil mi? Yanlış yapma. Evet, 100 kilogramı vardı Bekir Bey'in. 100 çarpı 12 artı 150 1350 1340 eder B seçeneği. C seçeneği 100 çarpı 14 1400 eder. Ne diyor? En az ödemesi için hangisi en az oldu arkadaşlar? B seçeneği oldu değil mi? B seçeneği 1340. Evet, doğru cevap B kargo şirketi olacak. Bekir Bey'in işini de hallettik. Şimdi Ayşe Hanım B kargo şirketi ile gönderdiği bilinmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım Ayşe Hanım için hangisi doğru? Çözdüm de arkadaşlar.
Doğru cevap D seçeneği ama neden D seçeneği diye sorarsa öğretmeniniz çözümünü yaparsınız. Çünkü Ayşe Hanım'ın ne kadardı? 40 kiloluk bir kargosu vardı arkadaşlar. 40 çarpı 12 artı 150 630. 40 çarpı 13 ikinci kargo artı 40 560 eder. C kargosunda evde alım ücreti yok ama kilosu 14 TL'ydi. 40 çarpı 14 560. Karşılaştırdığımız zaman B ve A gördüğünüz gibi arkadaşlar B ve A ne diyor? Pardon, B A'dan 70 TL daha az. Evet. B ile C eşit gördüğünüz gibi 560 560. Doğru cevap ne olacak? D. A kargo şirketine göre 70 TL daha az ücret ödemiştir. A kargo şirketine göre daha az ücret ödemiştir. Doğru cevap D. Açıklamasını da yaptık. Şimdi bunu şöyle durdurayım. Siz yazın. Ben 137'yi hazırlıyorum. Siz de oraya gelin.